Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Başımıza öyle bir iş geldi ki.
Hem de öyle böyle değil. Şevki abi büyük bir bomba aldı. Ya patlayacak ya patlatacaklar onu.
Hem de ne bomba. Hidrojen bombası. Hidrojen de su oluyordu değil mi Turgut abi? <laughs> Yani bu sefer var ya hiç abartmıyorum.
<laughs>
Kesin sıçtık ya.
Yani sıçmasa bile bak Şevki abi kesin sıçacak şu an.
<laughs> Ha bu araba hibrit, tam hibrit Qashqai. Sahibine ulaştık. Dedi ki içine iki bardak su girdi girmedi dedi. Lan dedik tam bizlik o zaman.
Ama içinden bir kova su çıktı.
Hangi kova? Bak hala çıkartıyor Şevki. Ses biraz fazla, hakkınızı helal edin ama. Bir dakika müsaade eder misin? Şimdi buraları yıkadın. Her yer habolet çamur idi değil mi?
Soketlerle tek tek tinere basıyoruz abi.
Sinere mi basıyorsun? Bak şu kapı döşemelerini de komple sökmemiz lazım ha. Bu araban gerçi oralara çıkmamış görünüyor ama bak çamur burada, girmiş buradan içeri. Siz siz olun, sel hasarlı araba almayın. Bak kuaför dükkanı kapattı, bizden geldi uğraşıyor. Şevki ne oldu kardeşim? İki bardak su vardı.
Kanka hiç su girmemişti ya. Adam öyle söyledi. Ama tabanın üstünde hiç leke bile yoktu.
Yok da adam halıyı soku altını görme şansı yok. Adam haklı da.
Halının altı o süngerler çekmiş.
Oradan çamur süngeri çekmiş. Allah'ın izniyle uçaya biz bu arabayı bitiririz. Çalışırsa.
Zaten satmayacak onu.
Satamazdık ki bunu nasıl satacağız?
He, kimse almaz onu zaten. <laughs>
Bunu arkadaşlar bitirip evde kullanacağız. Başka çaremiz yok.
Bir sene kullandıktan sonra satacağım.
Bir yıl kullanırız onu. Baktık ki tamam bu arıza vermiyor. Ondan sonra satılığa koyacağız. Yoksa bunu gönül rahatlığıyla Allah'ın kuluna veremeyiz. Çünkü biz çupra toplamıştık. Çuprada en ufak bir şey yoktu ya. Böyle çamur mamur bir şey yok. Yine de bütün her şeyin değişmiştik. Bunda iki el araba çamur çıktı. Bu temiz hali şu anda. Öyle mi Şevki? Bir şey
Çok moralim bozuk. Bir dur daha.
<laughs> Şevki ben şimdi Diyarbakır'a gidiyorum kardeşim. Oradan peygamberlerin yanından sağa dua edeceğim.
Niye hep arkadan çekiyorsun bunu?
Aa, bunun daha ondan çekilecek şey kalmadı. <laughs>
Macera.
Macera. O zaman dua isteyelim Şevki.
Anca dua paklar bizi.
Arkadaşlar Müslümanlar camiye gittiği zaman Hristiyanlar kiliseden bir yerden bize dua edin. <laughs> Yoksa bu arabaların altından çıkma şansımız yok. Kendine izle bak, görüşürüz. İyi bakın da diyemedim be.